Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda koronavirüsü ve diğer nedenlerle ekonomik sıkıntı yaşayan işverenler kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilecektir. Biz de bunu e, yararlanabilmesi için e, neler gerektiğini, ne kadar sürede yararlanabilecekleri, iki bin yirmi yılı için aylık kısa çalışma ödenek miktarları ve süresinden bahsedeceğiz. E, koronavirüsü e, şu anda küresel bir etki yarattığı için e, bizim yayınımızda on altı sıfır üç iki bin yirmi yetmiş bire bir olarak başlamıştır. Koronavirüsü veya diğer nedenlerle ekonomik sıkıntı yaşayan işverenler kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilir. Bunu özetleyecek olursak koronavirüsü kovid on dokuz vakalarının küresel ekonomide ve çalışma hayatında yarattığı aksamalardan gerek genel ekonomik, sektörel, bölgesel kriz ve zorlayıcı sebeplerle iş yerindeki haftalık çalışma sürelerinin geçici olarak en az üçte bir oranında azaltılması veya süreklilik koşulu aranmaksızın iş yerinde faaliyetin tamamen veya kısmen en az dört hafta süreyle durdurulması halinde iş yerinde üç ayı aşmamak üzere Cumhurbaşkanı kararı ile altı aya kadar uzatılabilir. Sigortalılara çalışamadıkları dönem için kısa çalışma ödeneği ödenebilir. Başlıklarımız altında buna devam edersek kısa çalışma ödeneği ve yararlanma şartları. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kısa Çalışma ve Kısa Çalışma Ödeneği başlıklı ek ikinin ikinci maddesinde genel ekonomik, sektörel ve bölgesel kriz ile zorlayıcı sebeplerle iş yerindeki haftalık çalışma süresinin geçici olarak önemli ölçüde azalması veya iş yerinde faaliyetin tamamen veya kısmen geçici olarak durdurulması halinde iş yerinde üç ayı aşmamak üzere kısa çalışma yapılabilir. Bu kanuna göre sigortalı sayılan kişilerin hizmet akdine tabi olarak çalıştırılan işveren kısa çalışma talebini derhal gerçek gerekçeleri ile birlikte Türkiye İş Kanunu'na, varsa toplu iş sözleşmesi tarafı sendikaya bir yazı ile bildirilir. Talebin uygunluğunun belirtilmesine ilişkin usul ve esaslar ilgili kurum ve kuruluşların da görüşü alınarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na çıkarılacak yön, yönetmelikle belirlenir.
Kısa çalışma halinde işsizlik sigortası fonundan kısa çalışma ödeneği ödenir. İşçinin kısa çalışma ödeneğine hak kazanabilmesi için hizmet akdinin feshi hariç işsizlik sigortası hak etme koşullarını yerine getirmesi gerekmektedir. Günlük kısa çalışma ödeneği <clears throat> sigortalının son on iki aylık prime esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancının yüzde altmışıdır. Bu şekilde hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun otuz dokuzuncu maddesine göre on altı yaşından büyük işçiler için uygulanan aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde yüz ellisini geçemez. Kısa çalışma ödeneğinden yararlananlara ait sigorta primlerinin aktarılması ve sağlık hizmetinin sunulmasına ilişkin işlemler beş bin beş yüz on sayılı kanunda belirtiler, belirtilen esaslar çerçevesiyle yürütülür. Kısa çalışma ödeneği olarak yapılan ödemeler başlangıçta belirtilen işsizlik ödeneği süresinden düşülür. Zorlayıcı sebeplerle kısa çalışma yapılması halinde kısa çalışma ödeneği ödemeleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun yirmi dördüncü maddesinin üçüncü numaralı, üç numaralı bendinde ve aynı kanunun kırkıncı maddesinde öngörülen bir haftalık süreden sonra başlar. Bu maddede yer alan kısa çalışma ödeneğinin süresinin altı aya kadar uzatmaya ve işsizlik ödeneğinden mahsup edilip edilmeyeceğini belirlemeye Cumhurbaşkanı yetkilidir. Bir işverenin hatalı bilgi ve belge vermesi nedeniyle yapılan fazla ödemeler yasal faizi ile birlikte işverenden tahsil edilir, hükmü düzenlenmiştir. <clears throat> iki bin on dokuz yılı Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya hızla yayılan ölümcül salgın koronavirüsü kovid on dokuz için tüm ülkeler teyakkuz haline geçmiş olup koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı da her geçen gün artmaktadır. kovid on dokuz mücadele kapsamında sonucu olarak, sonucu olarak başta turizm ve diğer hizmet sektörleri olmak üzere birçok sektörde ekonomik daralma ve yine birçok işçinin çalıştığı iş yerlerinde çalışma hayatında küçülmeler meydana gelme, geldiği belirtilmektedir. Bütün bu şartlardan dolayı ekonomik sıkıntı çeken ve iş yerindeki çalışma hayatında daralma meydana gelen işveren, işverenlerimiz için dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun ek ikinci maddesindeki kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilirler.
Kısa çalışma süresince sigortalılara İşkur tarafından belirli şartlarda gelir desteği, yani kısa çalışma ödeneği verilmekte. Ayrıca genel sağlık sigortası primlerinin primleri ödenmektedir. <clears throat> Kısa çalışma ödeneğinden yararlanma koşulları: İş yerinde kısa çalışmaya çalışma uygulamaya uygulanabilmesi için işverenin genel ekonomik, sektörel, bölgesel kriz veya zorlayıcı sebepleri sebeplerle iş yerindeki çalışma süresinin önemli ölçüde azaldığı veya durduğu yönünde İşkur'a veya varsa toplu iş sözleşmesi tarafı işçi sendikasına başvuruda bulunması ve <clears throat> iş müfettişlerince yapılan uygunluk testi sonucu iş yerinin bu durumdan etkilendiğinin tespit edilmesi gerekmektedir. İşçinin kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmesi için işverenin kısa çalışma talebinin uygun bulunması, işçinin kısa çalışmanın başladığı tarihte dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun ellinci maddesine göre çalışma süreleri ve işsizlik sigorta primi ödeme gün sayısı bakı- <clears throat> bakımından işsizlik ödeneğine hak kazanmış olması, kısa çalış-, çalışmanın başladığı tarihten önce son yüz yirmi gün hizmet akdine tabi olanlardan son üç yıl için en az altı yüz gün süreyle işsizlik sigortası primi ödemiş olanlar. Kısa çalışmaya katılacaklar listesinde işçinin bilgilerinin bulunması gerekmektedir. Kısa çalışma ödeneğinin miktarı ve ödemesi. Günlük kısa çalışma ödeneği sigortalının son on iki aylık prim esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancın yüzde altmışıdır. Bu şekilde hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde yüz ellisini geçemez. Kısa çalışma ödeneği çalışmadığı ödeneği çalışmadığı süreler için işçinin kendisine ve aylık olarak her ayın beşinde ödenir. Ödemeler P T T Bank aracı ile <clears throat> aracılığı ile yapılmaktadır. Ödeme tarihini öne çekme, çekmeye Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı yetkilidir. iki bin yirmi yılı için aylık kısa çalışma ödeneği miktarları.
Kazanç tutarları son on iki ay asgari ücretle çalışan son on iki aylık prim esas kazançlarının aylık ortalaması iki bin dokuz yüz kırk üç, hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı bin yedi yüz altmış beş nokta seksen T L, damga vergisi on üç nokta kırk, ödenecek kısa çalışma ödeneği miktarı bin yedi yüz elli iki lira kırk kuruştur. Son on iki ay dört bin T L ile çalışan, e, prim esas kazancının aylık ortalaması dört bin T L, hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı iki bin dört yüz T L, damga vergisi oranı, damga vergisi on sekiz lira yirmi iki kuruş, ödenecek kısa çalışma ödeneği miktarı iki bin üç yüz seksen bir lira yetmiş sekiz kuruştur. Son on iki ay yedi bin T L ile çalışan on iki aylık prim esas kazancının aylık ortalaması sekiz bin T L, hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı dört bin dört yüz on dört nokta elli kuruş artısı, damga vergisi otuz üç lira elli bir kuruş, ödenecek kısa çalışma ödeneği miktarı dört bin üç yüz seksen lira doksan dokuz kuruştur. Şimdi, e, yedi bin T L ile çalışanlarda dört bin dört yüz on dört nokta elli kuruş dedik. Yanında bir artı vardı arkadaşlar. E, hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde yüz ellisini geçemeyeceği için ödenecek aylık kısa çalışma ödeneği miktarı bu şekilde hesaplanmıştır. iki bin yirmi yılında brüt asgari ücret iki bin dokuz yüz kırk üç T L'dir. Kısa çalışma ödeneğinin süresi üç ayı aşmamak üzere kısa çalışma süresi kadardır. Kısa çalışma ödeneği iş yerinde uygulanan haftalık çalışma süresini tamamlayacak şekilde çalışılmayan süreler için aylık olarak hesaplanır. Kısa çalış-, çalışmanın günlük, haftalık veya aylık çalışma süresi içerisinde yapacağı zaman, yapılacağı zaman aralığı iş yerinin gelenekleri ve işin niteliği dikkate alınarak işverence belirlenir. Zorlayıcı sebeplerle iş yerinde kısa çalışma yapılması halinde ödemelerin dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun yirmi dördüncü maddesinin üç numaralı bendinde ve kırkıncı maddesinde öngörülen bir haftalık süreden sonra başlar. İşçinin kısa çalışma ödeneği aldığı süre için beş bin beş yüz on sayılı kanun gere-, e, gereği ödenecek so-, sigorta primi İşsizlik Sigortası Fonu tarafından S G K'ya aktarılır.
Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan işçi, işsizlik sigortasından yararlanmak için dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunda öngörülen koşullar gerçekleşmektedir. Gerçekleş, öngörülen koşullar gerçekleşmeden işsizlik kalır. İşsiz kalırsa kısa çalışma ödeneği aldığı süre düşüldükten sonra daha önce hak ettiği işsizlik ödeneği süresini dolduruncaya kadar işsizlik ödeneğinden yararlanır. Kısa çalışma yapan işçinin çalışmaya haftalık hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil günlerine ilişkin ücret ve kısa çalışma ödeneği miktarı kısa çalışma yapılan süreyle orantılı olarak işveren, işveren ve kurum tarafından ödenir. Kısa çalışma ödeneği nafaka borçları dışında haciz ve başkasına devir veya temlik edilemez. <clears throat> İşverenin hatalı bilgi ve belge vermesi nedeniyle yapılan fazla ödemeler yasal faizi ile birlikte işverenden, işçinin kusurundan kaynaklanan fazla ödemeler ise yasal faizi ile birlikte işçiden tahsil edilecektir. Kısa çalışma ödeneği, kısa çalışma yapılan süreler için kısa çalışmaya tabi tutulan işçiler adına S G K aylık prim ve hizmet belgesi veya muhta, muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ile eksik gün gerekçesi on sekiz kısa çalışma ödeneği olarak bildirilir. Kısa çalışma ödeneğinin kesilmesi. İşverenin kısa çalışma uygulaması devam ederken normal faaliyetine başlamaya karar vermesi halinde durumu kurum birimine, varsa toplu iş sözleşmesi tarafı işçi sendikasına veya işçilere alt iş günü, altı iş günü önce yazılı olarak bildirmesi zorunludur. Bildi, bildirimde belirt, belirtilen tarih itibariyle kısa çalışma sona erer. Geç bildirimlere ilişkin oluşan yersiz ödemeler yasal faizi ile birlikte işverenden tahsil edilir. Kısa çalışma ödeneği alan, alanların işe girmesi, yaşlılık aylığı almaya başlaması, herhangi bir sebeple silah silah altına alınması, herhangi bir kanundan doğan çalışma ödevi nedeniyle işçiden işinden ayrılması halinde veya geçici iş görememezlik ödeneğinin başlaması durumunda geçici iş görememezlik ödeneğine konu olan sağlık raporunun başladığı tarih itibariyle kısa çalışma ödeneği kesilir.
Kısa çalışma ödeneğinin süresi, kısa çalışma ödeneğinin süresi üç ayı aşmamak kaydıyla kısa çalışma süresi kadardır ve kısa çalışma öde- ödemeleri hak edilen işçilik, işsizlik ödeneğinden mahsup edilmektedir. Kısa çalışma ödeneğinin süresini altı aya kadar uzatmaya ve işsizlik ödeneğinin de mahsup edilip edilmeyeceğini belirlemeye Cumhurbaşkanı yetkilidir. Yukarıda açıklama, açıklanan şartları taşıyan işverenlerimiz kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilirler. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nun tam metnini okuyup kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu videomuzda e, kısa çalışmadan bahsetmeye çalıştık. Tabi burada e, baktığımızda kanun maddeleri, Cumhurbaşkanımızın yetkileri, iki bin yirmi yılı için aylık kısa çalışma ödenek miktarları, e, kısa çalışma ödeneğinden yararlanma şartları ve e, korona virüsü ile ilgili dünya çapında e, yapılmış, tabii tüm ülkelerde de uygulanmaya başlanan tabii destekler de var. Tabii bizim e, şu anda elimize gelen sadece şu, e, bu desteğimiz var. Tabii yarın Cumhurbaşkanı e, açıklamasında büyük ihtimalle e, sigortalılar için de açıklamalarda yapacağını düşünüyoruz. Çünkü bugün e, baktığımızda konuşmalarda teşvikler e, söyleniyordu. Yarınki e, kontrol ederiz. Yarın da en kısa sürede size güncel videolarla devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.